Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün si- sizlerle Survival Games videosu çekide oynayacağız arkadaşlar. Şu an End Mount map'indeyim. Ee, Umarım güzel bir oyun olur işte. Boğazım ağrıyor şu an. Yavaş ko- konuşmamın sebebi bu. Sebebi bu. Ortaya gitmek istiyorum. En öne çıkan chest'i esirgeyip şuna dalmak istiyorum. Şunu al. Her neyse şunları al. Tamam. Şunu kes. Ya abi ya yürü git ya. O kadar vakit beklettiniz. Şunu keseyim bari. Adamın skin'i bok gibi abi. Şuna baksana. Resmen gel kes diyor beni. Abi sen salak mısın Allah aşkına? Mal gibi bir de bunu buraya koydu be. Vallahi helal olsun ha. Nice jump dedi ve de bunu verdi. Adamsın. Şimdi şöyle gidelim. Şuradakini kesmek istiyorum. Oha. Şey çıktı. Bu ne be? Tuhaf. Oradaki kişi gördüm. Birbirlerini zaten kestiler. Teki tekini kessek tekinin de canı az olacak. Ben de onu beleşe keserim herhalde. Bak bak. Önüne çıkayım öyle keseyim. Ya abi aman baktığında yok zaten. Gel geber. Aşağıya dönmüşsün. Şöyle. Sonra da arkaladın diyorsun ya. Şimdi nereden gidelim? Şuradan basalım gidelim işte. Ah, boğazım ağrıyor. Kaç eldir ee, video çekmeye, çıkartmaya çalışıyorum. Tekinde video kapandı. Daha doğrusu benim mallığım. Ben kapattım yani yanlışlıkla videoyu. Tekinde de şey oldu. Ee, o da baskın yani anladınız. Tekinde de e, benim boğazım ağrıdığı için ben bilerek videoyu kapattım. Ve de e, şimdi yeniden video çekmeye başlıyorum. Umarım iyi olur. Ve arkadaşlar size bir sorum olacak. Sizce e, iki yüz elli, bir dakika şunu kesmeden olmaz. Çıkamadım zaten. Tamam. Sizce kaç abonede P V P taktiklerini vereyim ya da vereyim mi vermeyeyim mi, ya da çıkmayan videolardan montaj yapıp da mı öyle vereyim? Yani nasıl desem, çıkmayan videoları montajlayıp mı atayım iki yüz elli abone özel olarak, yoksa P V P taktiklerimi atayım, yani siz belirleyin. Aha mal orada kaldı. Salak. Aa salak. Orada kaldı.
Abi bu adam mal ya. Shift bas. Bak şuradaki mal da geliyor karınca gibi. Atla bir atla atla. Seni mi bekleyeceğim ben? Of. He buradayız buradayız, gel gel. Gördün herhalde, gördün gördün, buradayız biz buradayız. Gel de bir savaşalım, adam akıllı savaşalım. İlla üstten mi atlayacaksın ya? Of. Abi valla oynamayı bilmeyenleri atın şu serverden ya. Gel gel. Gel hadi, bekliyorum seni, bekliyorum. Hadi gel. Merak etme basmıyorum. Gördün zaten beni, gördün, atla da bir savaşalım abi. Vallahi billahi sinir oldum, yürü git ya aman. Vallahi billahi seninle uğraşacağıma şimdiye gittiydim on kişi kestiydim ya. on kişi demeyeyim de işte kestim işte, bayağı çok kişiyi kesmişimdir. Chestlerin içine falan bakmayacağım, şunu giyeceğim. Giy, tamam. <clears throat> Sen oradan atlamayacaksın. Vallahi gelirsen keseceğim seni. Seninle ditme kadar öyle kalacağız. Kastı ya, dur. Tamam. Şunu al bari. Tamam, neredesin sen? Şimdi gel bakayım. Sen orada mal gibi bekliyordun değil mi? Orada mal gibi bekliyordun değil mi? Orada mal gibi bek... Orada mal gibi bekliyordun anasını. Ya abi ya yürü git ya. Ah beleşe de pastayı yedi. Ben de geldim seni. Hem şunu ye hem şunu kes. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah bir, Allah Allah. Ya işte geldin. Şimdi ne oldu? Kaçıyorsun zaten. Hem pastayı yiyorsun hem de benden kaçıyorsun. Yeminle ad... Vallahi bunu ne denir bilmiyorum işte. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Anlayın bari, kaç eldir çekmeye çalışıyorum. Boğazım acıyor. Bir müddet bir susayım ne olur. Ah boğazım ağrıyor. Çekmez olaydım be. Nice jump. Abi mal mısın sen ya? Aman valla. Of.
Orada iki kişi var. İkisi de team. Vallahi helal olsun. Gördünüz zaten. Gördünüz, gelin gelin, atlayın atlayın. Sen aşağıya atla bakayım. Öncelikle ben bir seni keseyim. dört beş tane vurayım bir. Öbürü de arkalamaya gelecek zaten. Gördü zaten ikisi de. Hadi söylesene arkadaşına. Yanında değil mi? Zaten yanında o da. İkiniz de teamsiniz. Tekinin canını azalttım. Teki gelsin bir tekini şurada özelliğine bir keseyim. Ha sen malsın işte. Asıl o mal olan sensin sensin. Ha, öbürü de geliyor. Aa süper oldu. Pastamız da yok. Helal olsun. Yani zaten yensem de yenilsem de atacağım valla. Bıktım artık ya. Bıktım bıktım. Tekiniz gelsin buraya. Tekiniz şöyle hele bir gelin. Ya ama valla. Şimdi de lag coşturuyor valla. Pasta al kesin. Yiyordur. Ki benim de pastam yok. Pa- canım da az. Dalsam öleceğim. Ne yaptı, ne yapacağımı da bilmiyorum. Ellerim kollarım titriyor zaten. Siz hele biz zaten deathmatch'e gelin de bir görün. Canım bari fullensin ne olur. Üf. Ya hayır. What the fuck. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah şurada şey varmış. Allahu Ekber gel senle ben. Ya abi bir kaçma bir ka- Tekini kestim. Helal. Şimdi şunu da kesersem süper. Süper. Cız. Helal. G G. God. Game. İyi oyun. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Boğazım ağrıyor. Bıktım artık. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Yorumları aşağıda bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay. İki kere dedim bu arada like'ı. Bay bay.